Benim tek istediğim sıradan bir yaşamdı. Ama arada kalanlar önünde sonunda gün gelir paçayı kaptırırlar. Bunu babama kimin yaptığını bulacağım. Paris aynı zamanda suç şehri. Bu işi altı mafya ailesi paylaşır. Yeraltı dünyasının kendi polisi vardır. İsmi Fury'dir.
Babanın mafyanın parasını çaldığını anladın mı? Babanı ben öldürmedim.
Fury kan ve mermilerden doğmuştu. Ama sayesinde yeraltı dünyası kendi arasında savaşmadı. Bugüne kadar.
Sen bittin Selma.
Namaste mankafa.
Neden sıradan bir yaşam istemediğini anlıyorum. Özellikle benimle, bir polis.
Misafirliğe gidiyorsan küçük de olsa bir hediye götür.
Fury olarak doğulmaz. Sonradan olunur.
Onun ne işi var burada?
Ona çalışıyorum. Selma ile tanışmadan önce sıradan biriydim.
Olimposlular, hazırlıklı olun. Gerçek ortaya çıkacak.
Neyi varsa alındı diye düşünüyor. Geri almaya geliyor.
Ona güvenemezsin.
Yalanların ve masalların artık buraya kadar. Bana gerçeği söyle.